Bergamo'dan Asso'ya doğru yolculuğumuz başladı. Yaklaşık elli bir kilometre sürecek. Yolumuz şu şekilde bir güzergaha sahip. Maps nokta me e, uygulamasını kullanıyoruz. Bunu download etmiştik zaten e, bedava olarak. Daha öncesinde gideceğimiz bölgeleri da, e, indirmiştik haritasını. E, arabayı kiralarken bazı handikaplarla karşılaşmadık değil tabii. Ne Duygu, sen söyle.
E, voucher üstündeki isim kiminse onun kredi kartının doğru doğru onun kredi kartının e, kullanmanız gerekiyor depozito için.
Doğru gidiyorum değil mi ben ya?
Eğer limit yoksa depozitoya ikinci şoför olarak, yani voucher'daki ismi düzeltmiyor, ikinci şoför ekliyor. Onun için de ekstra e, günlük on euro ikinci şoför ücreti alıyorlar. Bu kadar.
Ucuza alışveriş yeri arıyoruz. Şu anda Ko- Coperto'ya geldik.
Coperto bence park demek.
O da olabilir ama ha bilmiyorum, olabilir de.
Park olmuyor da değil. Şu anda arabamızı kiraladık. Eve giderken bir market alışverişi yapacağız. Ee, yiyeceğimiz böyle kahvaltılık ve akşam yemeği için içeceklerimizi vesairelerimizi alacağız buradan. Ondan sonra da eve gideceğiz. Henüz check-in'imizi yapamadık.
Hadi bakalım. Nasıl fiyatlar sence?
İyi gibi ya. Bilmiyorum ki. Türkiye'de de çok peynir almadığım için. Şu offerlar varmış. Bu iki kırk dörtmüş mesela. Bu güzel.
Ne peyniri o?
Şey gibi ya. Camembert gibi bir şey. Brie.
Evet, sıfır doksan dokuz iyi bir fiyat. O da aa, Brie sıfır doksan dokuz yine iyi.
Brie iki elli dokuz bu.
Hangisi? Ha, gramından dolayı. iki kırk dokuz.
Bence iyi ya. Bunu alalım.
Alalım.
Bu ekmek. Bunun tanesi mi sıfır seksen sekiz? Değil mi?
Sağ salim evimize ulaştık. Bunlar bizim ev sahibimizin bıraktığı ikramlıklar. Mineral e, water bırakmış, su bırakmış, süt var, çay, kahve, bitki çayı var. Ondan sonra burada kahve de filtre kahve. E, şeker bırakmış. Sonra böyle bir atıştırmalık bırakmış. Bir de böyle kruvasanımız var. Aynı zamanda peçeteler de, yani tuvalet kağıdından dört rulo, bu, e, mutfak için iki rulo falan bırakmış. Çok tatlı böyle her yer tertemiz. Bu, bu e, sadece cam için düşünün artık.
Evet. Ee, şu anda Asso'da kaldığımız evden çıktık. Asso şehir merkezinde. Daha doğrusu Asso köy, e, merkezinde kısa bir tur yapıyoruz. E, burası çok tatlı bir, e, İtalyan köyü. Çok güzel, e, evler var. Merve şu anda evde biraz istirahat ediyor. Henüz ayılamadı. Şöyle arkamızda çok tipik İtalyan evleri.
Evet.
İtalya'ya gelmişken yapılması gereken en lokal aktivitelerden bir tanesi. Bir tane pub'a gidip barda espresso istemeniz. Ee, shot şeklinde atılıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Çok efektif.
Ne kadar? Bir euro mu?
bir euro genelde. Yani bu tarz köylerde bir euro. Bizim kıraathanelerden hallice. Genelde yaşlılar var.
Tamam mı?
Tamam. Ayıldım. <laughs> Öyle.
Sen bunu ben içemem.
Sert. İçersin ya.
Bayılırım ben.
Ciao.